Konumuz Veboni ERP programında online rezervasyon tanımları. Online rezervasyon tanımlarınızı menü içerisinden online rezervasyon sekmesi, tanımlar sekmesinden oluşturabilirsiniz. Açılan sayfada tüm property'ler listelenecektir. Hangi otel için işlem yapılacaksa sağ klik yaparak tanımlara başlayabilirsiniz. Başlamadan önce online rezervasyon sayfasının domain ve sertifika ayarlarınızın yapılmış olması gerekmektedir. Eğer ilgili ayarlar yapılmış ise domaini kaydetmemiz gerekmektedir. Domaini kaydetmek için sayfanın sağ üst köşesinde ayarlar butonuna tıklarız. Açılan sayfada domain sekmesine tıklayıp domain tanımları sekmesinden ilgili domaini kayıt etmemiz gerekmektedir. Sayfanın yine sağ üst köşesindeki artı butonuna tıkladığımızda domaini, oteli ve tipi seçeneklerinden property olarak seçimimizi sağlayıp ekle butonuna tıklarız. Domain tanımları yapıldıktan sonra online rezervasyon sayfasından rezervasyon oluşturanlara onay maili göndermek için mail gönderici ayarları yapılması gerekmektedir. Bunun için sağ taraftaki sekmeye geçerek mail domain tanımları sekmesine geçerek mail gönderici mail ayarlarının yapılması gerekmektedir. Bunun için sağ üst taraftaki artı butonuna tıklayıp buradan mail servis tipini rezervasyon seçerek ilgili gönderici mail adresinin tanımlarının yapılması gerekmektedir. Mail domain ayarları yapıldıktan sonra online rezervasyon sayfasında kullanacak olduğumuz acentanın tanımlanması gerekmektedir. Bunun için PMS menüsünün altında satış pazarlama, acenta tanımları sekmesi açılır. Açılan sayfada online rezervasyon için bir acenta açılmış mı kontrol edilir. Açılmamış ise sayfanın sağ üst köşesindeki artı butonu tıklanarak yeni bir acenta formu açılır. Kodu, acentası ve online acenta checkbox'ı tiklenerek kayıt edilir. Daha önceden bir online rezervasyon acentası kayıt edildiği için başka bir acenta açmadan devam ediyorum. Burada online acenta olduğunu bildiren checkbox tikli olduğu için başka bir acenta açmadan WebRez acentasını kullanarak devam edeceğiz. Kullanacak olduğumuz acenta kontrol edildikten sonra artık tanımlamalara başlayabiliriz. Bunun için online rezervasyon sekmesine geçilir, tanımlar sayfası açılır. İlgili otel için sağ klik online rezervasyon tanımları tıklanır.
Açılan sayfada tanımlara başlayabiliriz. Online rezervasyon tanımları sekmesinde Name alanına otelin ismini yazarak başlayalım. Sağ tarafta dünya ikonuna tıkladığımızda buradaki tanımların diğer dillerdeki karşılıklarını da yazmamız mümkün. Almanca, İngilizce, Türkçe, Rusça mevcut olarak gelmekte. Talebe göre buradaki diller artırılabilir. Karşılıklarını yazdıktan sonra kaydet butonuna tıklayarak diğer tanımlara geçebiliriz. Kısa açıklama, şu anda online rezervasyon sayfasında herhangi bir yeri etkilemediği için yine bu alanı doldurarak devam edebiliriz. Diğer dillerdeki karşılıklarını yazarak devam ediyoruz. Otelin ismi, domaini açtığımızda şuradaki alanı gösterecektir. Tanımlara devam edelim. İptal edilemez açıklamasını bu alana yazmamız mümkün. Dünya ikonuna tıkladığımızda diğer dillerdeki karşılıklarını yazmamız mümkün. Buradaki uyarı sizin şirket prosedürlerinize göre değişmektedir. İlgili içeriği buradaki alanlara yazabilirsiniz. Buradaki alan sayfadaki rezervasyona tıkladığımda şuradaki alanda belirecektir. Şu andaki oda iade edilebilir olduğu için ilgili içerik bu alanda çıkmamaktadır. Tanımlara devam edelim. Stop sale açıklaması. Rezervasyon tarihleri girildikten sonra eğer stop sale uygulanmışsa buradaki içeriği çıkaracağız. Dünya ikonuna tıkladığımızda diğer dillerdeki karşılıklarını kaydedip kaydet butonunu tıklayalım. Daha sonrasında kontenjan yok uyarısı yine aynı şekilde belirtilen tarihlerde kontenjan bitmiş ise buradaki uyarıyı çıkarmaktayız. Diğer dillerdeki karşılıklarını yazarak kaydet butonunu tıklayalım. By Control, eğer şirketinizde By Control prosedürünüz var ise tek erkek, iki erkek, üç erkek gibi rezervasyon girişlerinde buradaki içeriği çıkarmaktayız. Rezervasyon girişini engellemekteyiz tabii ki. Yine buradaki dünya ikonuna tıkladığımızda diğer dillerdeki karşılıklarını yazarak kaydet butonunu tıklayalım. By Control açıklamasını girdikten sonra fotoğraflar sekmesine geçerek otelin resimlerini yükleyebilirsiniz. İlgili alana sürükle bırak ya da dosya yolunu göstererek resimler yüklenebilir. Buradaki resimler online rezervasyon sayfasında buradaki alanda çıkacaktır. Hatta tıkladığınızda buradaki resim büyük ekranda görülecektir.
Otel isminin altındaki otel bilgilerinin olduğu alan program içerisinden şablonlar sekmesindeki veriyi getirmektedir. Yine burada diğer dillerde veriler eklenebilir, şablonlar, resimler yüklenebilir. Tools sekmesinden source kodu da ekleyebilirsiniz. İngilizce için bir deneme yapalım. Buraya İngilizce yazalım ve bunu kalın karakterde kayıt edelim. Kaydet butonuna tıkladığımda rezervasyon sayfasında kapatıp açarsak orada da güncellendiğini görmüş olacağız. Sayfanın sağ üst köşesindeki dil seçeneğini tıkladığımızda İngilizce seçerek buradaki alanın güncellendiğini görebiliriz. Sağ tarafta otelinizin haritasını gösterebilirsiniz. İlgili alanı program içerisinden online rezervasyon tanımları sekmesinden Maplink alanından güncelleyebilirsiniz. Sizler de otelinizi haritalardan aratıp linkini buraya yapıştırarak harita görseli oluşturabilirsiniz. Üyelik girişini aktif ettiğiniz takdirde eğer şirketinizde Loyalty Sadakat programı uygulanmaktaysa online rezervasyon sayfasında misafirleriniz mail ve şifresiyle giriş yaptıkları takdirde loyalty puanlarını promosyon kodu olarak oda hesaplarından indirim olarak kullanabilirler. Gizlilik ve çerez politikası metinlerinizi link olarak ya da şablon olarak online rezervasyon sayfasında göstermekteyiz. Eğer link olarak göstermek isterseniz bu alanı kullanabilirsiniz. Online rezervasyon sayfasındaki tıklanma sayılarını ölçmek, analiz etmek isterseniz Online Marketing ekleme butonuna tıkladığınızda marketing tipi seçeneklerinden uygun olanı seçerek trafik ID'lerini ekleyebilirsiniz. Başlangıç tarihine sitenizin kullanıma başlanacağı tarihi yazabilirsiniz. Alt taraftaki checkbox'lardan uygun olanları işaretleyerek devam edelim. Sitenizde promosyon kodu kullanılmasına izin vermek isterseniz buradaki checkbox'ı işaretleyebilirsiniz. Odalarınızın iade edilebilir durumlarını göstermek isterseniz buradaki checkbox'ı işaretleyebilirsiniz. Kredi kartıyla ödeme almak isterseniz veya banka transferi ile ödeme almak isterseniz buradaki checkbox'ları işaretleyebilirsiniz. Ödemeyi otel giriş esnasında almak isterseniz buradaki checkbox'ı işaretleyebilirsiniz. Ödeme girişte olmasını istemezseniz buradaki checkbox boş kalmalıdır. Acenta seçimi alanından online rezervasyon sayfasının acentası seçilmelidir.
Bilgilendirme mailleri kısmında misafir online rezervasyon sayfasındaki bilgilendirme kısmından eğer bir bilgi talep ederse bu mailin hangi mail adreslerine düşeceğini buradan yazarak belirtebilirsiniz. Birden fazla mail adresi varsa aralarına noktalı virgül koyarak kayıt edebilirsiniz. Bilgilendirme mailleri misafirler online rezervasyon sayfasında bilgi almak istediklerinde, size soru sormak istediklerinde sizi arayalım butonuna tıklarlar. Tıkladıktan sonra buradaki alanları doldurduktan sonra isim, soyisim, mail, cinsiyet, ülke kodu, telefon ve milliyetini, ardından mesajını yazdıktan sonra KVKK kurallarını işaretleyerek size mesaj yollayabilirler. Yolladıkları mesaj buradaki bilgilendirme maillerine mail olarak iletilecektir. Alt tarafta bilet satış link kısmında eğer online rezervasyon sayfasında odalarınızın haricinde başka bir aktivite satışınız mevcutsa ve misafirlerinizi bu sayfaya yönlendirmek isterseniz buradaki bilet satış link kısmını kullanabilirsiniz. Buraya linkinizi yazdıktan sonra kaydet butonuna tıklayalım. Sayfayı tekrar açalım. Burada sayfanın sağ üst köşesinde bilet satış ikonu yer alacaktır. Misafirler buradaki ikona tıkladıklarında yazmış olduğunuz linke yönelecektir. Online rezervasyon tanımları tamamlandıktan sonra sayfadayken sağ klik yaptığımızda Contract Mapping. Bu ekranda kontrat ülke eşleşmesi yapılması gerekmektedir. Bu bizim ne işimize yarayacak? Kontratların hangi ülkelerden arama yapıldığında hangi fiyatları karşısına çıkaracağımızı bu ekrandan belirleriz. Örneğin bir kontrat ülke eşleşmesi yapılmış. S24 domestik fiyatları, S24 domestik kontratı Kıbrıs'tan ve Türkiye'den arama yapıldığında bu fiyatları misafirler görecektir. Biz yeni bir kontrat ülke eşleşmesi sağlayalım. Sayfanın, formun sağ üst köşesindeki artı butonuna tıklayalım. Kontrat seçimi alanından S24 domestik seçildiği için daha önceden S24 BDT'yi seçerek devam edelim. Country kısmından S24 BDT kontratının fiyatlarını hangi ülkeler görmesi gerekiyorsa onları seçmemiz gerekiyor. Örneğin Rusya, Ukrayna diyelim.
Kaydedelim. Burada S24 BDT fiyatına, kontratına girdiğimiz fiyatları Rusya, Ukrayna ülkeleri görmektedir. Online rezervasyon sayfasında IP kontrolü sayesinde Rusya'dan bir arama yapıldığında S24 BDT fiyatlarını görmektedir misafirler. Formda sağ klik yaptığınızda seçili olan satırı güncelleyebilir ya da seçili olan satırı silebilirsiniz. Bu forma kontratları Call Center modülünden girmiş olduğunuz kontratları getirmekteyiz. Yine sayfaya dönmek istediğimizde sağ klik yapalım. Oda tipi ve boardlar kısmından oda tiplerinin ve boardların tanımlamalarını, diğer dillerdeki karşılıklarını yazmamız gerekmekte. Oda tipleri tabında standart oda tipi için sağ klik yaptığımızda online rezervasyon tanımları açılmakta. Burada odanın isminin dünya ikonuna tıkladığımızda diğer dillerdeki karşılıklarını yazmamız gerekmekte. Kısa açıklamasını, by control açıklamasını ve odanın boyutunun kaç metrekare olduğunu belirtmemiz gerekmektedir. Yine aynı şekilde resimler kısmından ilgili odanın, oda tipinin resimlerini yükleyebilir. Şablonlar kısmından da oda hakkında genel bilgi verebiliriz. Yine aynı şekilde burada diğer dillerde sizler de açıklamalar ekleyebilirsiniz. Resimler, şablonlar ekleyebilirsiniz. Burada yazmış olduğunuz veriler, açıklamalar, infolar online rezervasyon sayfasında oda isminin hemen altındaki boşlukta odanın detayları yer almaktadır. Odanın kaç metrekare olduğu resmin üstünde belirmektedir. Odanın maksimum kapasite sayısını yine aynı şekilde resmin üstünde göstermekteyiz. Burada bir veri limiti olmaksızın misafir Show Room Info kısmına tıkladığında yazmış olduğunuz verileri, şablonları buradan görüntüleyebilecektir. Tanımlama sayfasına geri dönelim. Diğer oda tipi içinde sağ klik online rezervasyon tanımlarına tıkladığımızda odanın isminin yanındaki dünya ikonuna tıklayıp diğer dillerdeki karşılıklarını yazabiliriz. Kısa açıklaması ve odanın boyutunun kaç metrekare olduğunu belirtmemiz gerekmektedir. Üst tarafta resimler kısmından oda tipinin resimlerini ekleyebiliriz. Şablonlar kısmından da yine aynı şekilde odanın detaylarını, açıklamalarını, infolarını yazabiliriz. Diğer dillerdeki karşılıklarını yazmayı unutmayalım. Ardından kaydet butonunu tıklayalım.
Önceki formda boardlar kısmını tıklayarak hangi boardda satış yapıyorsak sağ klik online rezervasyon tanımlar kısmını tıklayalım. Ultra All Inclusive board'unun dünya ikonuna tıkladığımda diğer dillerdeki karşılıklarını yazmamız mümkün. Eğer bu boardla alakalı bir şablon yazmak istersek, bir açıklama, bir info yazmak istersek template kısmından ve diğer dillerdeki karşılıklarını da yazarak açıklamalarını, infolarını yazabiliriz. Kaydet butonunu tıkladığımızda yine aynı şekilde burada oda isminin altında board'un ismi yer alacaktır. Tıkladığımızda şablondaki veriyi buraya getirmekteyiz.